Kullanımdayken fırının kapağını sık sık açmayalım, enerji tasarrufu sağlayalım.
Kapalı bilgisayar monitörünü standby konumunda bırakma, enerjini boşa harcama.
Beyaz eşyalarını satın alırken A sınıfı olmasına dikkat ederek enerji tasarrufuna katkı sağlayın ve buzdolabınızın kapaklarını gereksiz yere açık bırakmayın.
Gereksiz harcanan enerji, kaybedilen emektir.
Fosil yakıt kullanma, geleceğimizi fosilleştirme.
Biraz meyve yiyin. Aa, muslukta yıkamayın, hazır su varken çok su harcayalım. Su geleceğimizdir. Geleceğimizin elinden tutun.
Doğalgazı kullanırken gaza gelme, tasarruflu ol.
Enerji tasarrufu ile gülelim, dünyamız gülsün.
Bir bulaşık makinesi yıkama başına on beş litre su harcar. Diğer dört kişilik bir ailede ise evde yıkama oranına göre yıkama başına ortalama yüz on bir litre su tasarrufu yapabilir.
Gereksiz yanan ışığı kapat ve geleceği aydınlat.